Birimizde en alttaki kimse onu kurtaralım, karşı takımdan olsun, tamam mı?
Tamam tamam
Oy tamam tamam.
Aynen öyle.
tamam tamam.
Aynen öyle. Takım oyunu oğlum.
Ya da bizim en alttakiyle biz dalga geçelim. Onun kaşa iki çizik.
Evet.
Nasıl yani?
Uy bu da olur.
Yo, onu yapmayalım.
Yapalım yapalım tatlıdır.
Yapalım yapalım.
Selamlar YouTube.
Kemal.
Bugün kaş çizme cezalı Valo oynuyoruz. Ee, sonuncu olan yensin ya da yenilsin. Ee, tüm oyunla, oyunda sonuncu olan kaşına canlı yayında çizik atacak.
Merhabalar Eksen.
Ya ne eksen oğlum ya. Eksen özel içerik buymuş değil mi? <laughs>
<laughs>
Gençler bak çok vurmayın. Hepimiz böyle şeyli vuralım. Biz de vuralım amına.
Biz de vuralım amına. <laughs> Sen de terbiyesiz bir insansın
Tövbe
Pardon, özür dilerim.
ya.
tövbe.
Bak topa bakın, bir topu
Ee?
Tamam hadi.
şöyle atıyorsun. Yerden skill alıyorsun, sonra yerdeki skill'lerle de şeyin değişiyor.
Bakayım.
Biz sonuncu olmayız ki oğlum.
Gelin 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 gelin.
Balık drop yok arkadaşlar.
Gelin gelin gelin. Gelin şuradan açın, şuradan açın kendinize. Buradan gösterme. Gel gel gel, dolan dolan dolan, benle gel, benle gel, benle gel. Benle gel, sıkıntıya girmeyelim. Onlar oradan sallasın dursun.
Kemal çok korkuyorum. Kemal çok korkuyorum.
Gel gel, onlar sallasın dursun, sessiz.
Koşun.
Geç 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 geç. Ananı sikim ya. Şu lan şunun ortasına blup blup atıyor ya. Tamam geç şimdi, geç şimdi geç.
Hediye portalı.
Aa öldüm.
Aa tekrar doğuyoruz lan ölünce.
Girin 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 içeri girin, içeri girin. Hayır.
<laughs>
Seri ateş çıktı, seri ateş çıktı.
Hayır.
Oğlum kill alamadım, kill alamadım.
Anime.
Ananı sikeyim.
Siktir kaç gidiyor. Oha.
Tamam. Öldün çık.
Koskocaman kar topu atıyorum.
Temizlendi.
Ananı sikeyim. iki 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 iki. Vurdum, ben de vurdum. Tamam üç. Büyüyen top aldım, büyüyen top aldım.
İki. Üç. <laughs>
Dört.
dört, beş.
<laughs> Mallar vuramıyor.
Dokuz.
Ali Mert'e bak, Ali Mert'e bak.
<laughs> Ali Merto'nun kaşa çizik kalıyor.
Ananı sikeyim ya. Bir tane alabildim orada, bir tane alabildim.
<laughs>
Soldalar, soldalar, soldalar. Neredeler lan, neredeler? Yer söyleyin, yer söyleyin.
Mid mid mid.
Mid geliyorum.
Kemal yalan söylüyor şeyde.
dört ikiler onlar, ikiler, ikiler.
A'dalar.
Ben kardeşime yalan söylemedim.
beş,
İki dakika kaldı Kemal.
Bir D K.
altı,
Ah vurdum, tamam ben de vurdum. beş iki. Buz patenleri ne ananı sikim.
yedi, sekiz.
Cyber yok ettik, Cyber yok ettik, Cyber yok ettik.
on dört. on beş.
Cyber yok ettik, yok ettik, yok ettik. Dört, son dört vuruş, son dört vuruş.
Buraya.
Kemal böyle kal, Kemal böyle kal.
beş.
Şeye çizik geliyor, Ali'nin kaşa çizik geliyor.
Tamam tamam.
Ben vurdum.
Helal!
Yes!
<laughs>
sekiz! sekiz Ali! Ali! Ali C C!
İlk, ilk beş bizim takıma.
Ali C C!
Ali Merto.
Ali C C! Ali C C!
Ali Merto!
Al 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 Ali al Ali al Ali al. Seri toparlan toparlan.
Ali yarrağı yedin güzel.
Ali dört yüz seksen puanla.
Boğuç boğuç kanka boğuç.
<laughs>
Vallahi boğuç.
Hayır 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 hayır.
Aldım Ali, aldım Ali, aldım Ali.
Arkadaşlar Ali'cim.
Ali!
Ne oldu? Ne üç oğlum,
Ali'cim.
Kaş Ali.
ne ailesi?
Boğuş.
Kaş Ali.
Nasıl boğuş oğlum? Nasıl öyle bir şey olabilir?
Lan böyle
Boğuç oğlum,
Demedik,
dur.
Öyle bir
boğuç boğuç.
o üç demedik.
mantık yok oğlum.
Salak boğuş olamaz ki.
Öyle bir mantık mı var?
Üç kere farklı kişi çıkar o zaman mesela.
Olur.
Evet.
Hayır lan, ne alakası var? Onlarda da en azı. Puan var ya, puan sistemi var ya. Al bak.
Lan ne alakası var?
Puanım yazıyor.
Öyle bir mantık mı var Ali?
O ne demek ya?
Var, al bak, dört yüz seksen puanım. Çatışma skorum.
Tamam. Hayır boğuş nasıl yapacaksın yani?
O üçten en düşük olan o.
Ee, bir daha senin gelme olasılığın çok düşük burada. Onda bir yani.
Hayır. Şey diyor Kemal.
Neyin oğlum, nasıl yani?
Mesela iki vurdu ya bu maç. Bir sonraki maç on vuracak. Total on iki. üç maçın sonunda.
Hayır, toplam puan diyor.
Hayır.
Toplam puan diyor Ali.
Hayır. Aynen. Aynen.
Toplam puan
Puan ne oğlum? Adam
Toplam puan diyorum.
diyor.
vurma, adam vurma konuştuk biz. Puan ne?
Tamam oğlum, adam vurmayla zaten.
Baba biz adam vurma konuştuk. Biz adam vurma konuştuk.
Oğlum boğuş nasıl
Oğlum
Adam onu bile bilmem.
olacak o zaman? üç.
adam vurma konuşmadık. Sonuncu dedik.
Adam vurma konuştuk biz.
Ya Ali biraz Ali Ali şu an kaçmaya çalışıyor ama şöyle
Hayır.
Evet evet.
Bir dakika.
mantıklı bir mantıklı bir mantıklı bir kaçmaya çalışıyor. Diyor ki mesela ilk başta o puan sistemi vardı ya Kemal.
Söyle bakayım.
Puan, herkesin bir puanı var.
Ee, savaş puanı bunda ayrı.
O puan üç oyunda top
Direkt.
Aynen kill sayısını hesapladım direkt ya.
E,
Ya yine
Tamam o zaman sen birsin.
Oğlum.
tamam verdim verdim verdim.
alaka oğlum, aynı mantık, puanla kill aynı ya.
Aynı mantık. Kill demedik ki biz. Dedik ki sonuncu olan dedik.
Puanla puanla kill aynı değil bro. Aynı değil bak K D A mesela ben altı ölmüşüm.
Kanka kill puan değil.
Biraderim. Kendine müzisyen.
Oğlum adam bak bir şey diyeceğim.
Bir...
Ero bin dokuz yüz kırk puan, ben bin sekiz yüz seksen puanım. sekiz vurmuş sekiz vurmuşum.
Ölüme bakıyor. Aynen ölüme de bakıyor.
Hiçbir şey değişmiyor. O çatışma skoru ayrı bir şey. Oyunla alakalı o kill'le birlikte yürüyen bir şey değil o.
Bir de Ali sen kaç vurdun?
Ero'yla bak, Ero'yla Ayı'nın puanlarına bakın, bir de killere bakın. O farklı bir şey kanka.
Bak aynen öyle. Bak kill'lere bak Ero'yla.
Aynen aynen doğru söylüyor.
O, o öyle bir şey değil Ali.
Farklı bir şey oğlum o.
Şey, o zaman
Killleri sayalım ama
E,
şey de olabilir.
killleri sayalım.
Eray
Tamam.
Var.
Killleri sayalım.
kardeşimle de ne vurmuşuz pat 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 amına koyayım.
Aa, gökten yediniz değil mi orospular?
Tamam, killleri sayalım.
Tam
Tam
Tamam üç oyunun üç oyunun kill'ini mi sayıyoruz?
olur.
üç oyunun.
Aynen.
evet.
Tamam Ali
Tamam.
Tamam benim sekiz kilim var.
şurayı o zaman
Tamam benim sekiz
Ben aldım yayın
şuraya S S al.
kilim var.
Şuraya S S al.
ben attım yayın özel odasına attım attım yayın özeline.
Tamam bunları toplayın. Bunları toplayın arkadaşlar. Kabul kabul. Erken bitmesin. Tamam kabul. Kabul. Yine tamam.
Tamam hadi başlat. Başlat Kuzi. Başlat Kuzi. Başlat.
Ver baba. Hayır hayır odaları ayır.
Sal adam.
Odaları ayır.
Bir de Ali sen kaç kilo aldın?
Atın birimiz. Lan onu da ben yaptım.
E baba Ali yine vuramayacak ki yani.
Ya öyle olsun öyle olsun.
Ya öyle olsun Kemal, öyle olsun ya, öyle olsun ya.
Öyle olsun baba. Baba öyle olsun.
Ha,
Hiç
Oğlum şunu alın
hadi bakalım,
sıkıntı yok.
lan, bu çar beyaz ya, göremezler karda.
hadi bakalım. Oy yemin ederim tam onu alacaktım Kuzi, sen kafadayım. Ben de bunu alayım o zaman. Bu da yeşil yani.
Oğlum sıkıntı yok. sekiz kilimiz var. Yine alırız, yine alırız.
Kemal sen büyük bir kumar oynadın bu arada.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Yok oğlum ben eminim oğlum. Adamlar yine ki Tolga ya da Ali çıkacak ya burada. Eminim yani.
Ben yine Ali'ye öleceğim şimdi.
Olur Ali.
Eray biz yine pat pat vuralım kardeşim ya.
Bilerek ölmeyin oğlum, bilerek. Bak kilim fazla diye bilerek
<laughs>
<laughs>
ölme. Dengeyi değiştirme kanka. Oyna normal.
Kes lan sen şişko.
Kes lan.
Denge bana ne oğlum, ben on dokuz vurmuşum. Daha töbe on dokuz olamaz Ali üç maçta.
Harbi bana ne amına koyayım harbi.
<laughs>
<laughs> Helal hadi yürü.
Bence bu sefer yine mid gelecekler, biz A'dan dolanalım, arkalayalım.
Gel gel, evet evet aynen öyle, aynen öyle.
Arkalayalım.
Direkt arkalayalım.
Yayını izliyorlar arkadaşlar. Neyin kafasını izliyorsunuz?
Saldırın.
Ananı sikeyim ya.
Hayır adamlar yayını izliyor. Bunlar da amına koyayım. Diyor ki midden gidelim diyor. <laughs>
<laughs> İki vurdum Eray. <laughs> İki vurdum.
Ananı sikeyim kork. Ya oğlum.
Ama çık şuradan göt lan.
Çık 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 çık.
<laughs>
Ya oğlum şu yandan. Lan Ali vuruyor, Ali vuruyor.
Aa Kemal yarrağı yedin sen.
Kes kes kes.
O kadar. Öl.
Nerede oğlum adamlar? Adam göremiyorum ya.
Ben vuruyorum çünkü.
Sikeyim ya. Oğlum Anafat bir git lan.
Kemal yarrağı kökledi. Kemal yarrağı kökledi.
Tamam ben de vurdum bir, ben de vurdum bir. Salak benim durum iyi ki siz yarrağı yediniz.
Gitti.
Tamam Kemal kurtardı, Kemal kurtardı.
Ben büyük kurtardım.
Ananı sikeyim ben kötü oldum dur.
Ananı sikeyim ya. Lan nereden de amına koyayım, map'i unuttum. Portal açılıyor, portal açılıyor.
Ay ne yaptı? <laughs> Dörtte dört.
Ha vuruyorum. <laughs>
Adamlar nerede oğlum, adamlar nerede? Adam göremiyoruz oğlum, nerede adamlar? Ananı sikerim, bu ne atıyor?
Tamam.
Tamam yedi yedi daha aldık, yedi daha aldık, yedi daha aldık. Büyüyen top aldım, çık. B B L A'yı, B B L A'yı, B B L A'yı. Ya siktir git.
<laughs>
Kaçav.
İşi bitti. O kadar.
O kadar.
İndirdi.
Tamam güzel.
Ali, Ali
dokuz! dokuz da şimdi aldım.
Yok Ali del Ali yok Ali.
dokuz da şimdi aldım. Ve Ali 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 Ali
Ali ile zor.
Kaç Ali kaç Ali.
Ali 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 Ali.
Başlat hemen hızlı. Başlat hemen hızlı oyunu.
Başlat hemen başlat.
Dur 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 bekle hemen başlatma.
Başlat hemen hızlı.
Dur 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 alsınlar. S S alsınlar dur.
A, al S S'i, al S S'i, al S S'i.
Aldım ben aldım aldım.
S S alsınlar.
Başlat ya aldım. At.
Tamam.
Lan başlat aldım bro.
Al S S'i baba.
Son maç arkadaşlar. Son maç, son maç, son maç.
Kemal iki vurmadığın sürece sıkıntı yok. Her türlü Ali kaybedecek. Ali böyle yirmi falan
Aynen Kemal.
Nereye kaçarlarsa kaçsınlar.
vurmazsa.
Onları bulurum.
Orospu Eray.
Hadi hadi. Oğlum bizimkiler bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bizde bir tanesi çok kill alıyor. Kim o? Böyle bayağı alıyor amına koyayım. Milleti yiyor. O bir dursun ya rekoru kıran.
Benle Cyber aldık biraz önce.
Tamam rekoru kıranlar dursun biz alalım amına.
Yo durmayacağım.
Sana ne oğlum on, on dokuz otuz on.
Oğlum bir şey diyeceğim. O istemeden sana da yarıyor. Bu adam oyunu erken bitiriyor. Sen daha fazla bitiriyorsun işte.
Evet. Yani ada N
Hayır öbür adam
Cyber
B A kırk
benden fazla
oynamazsa
maçı öyle.
vurursa.
kaybedersin. Hayır, Cyber oynamazsa kaybedersin çünkü öbür adamın seni daha fazla vurma şansı var Cyber'a göre.
Kes lan dümbük, dümbelek.
Evet.
Lan doğru konuş lan amına soktuğumun.
Ya anlamaz anlamaz.
Dümbelek!
Ya ben satayım da kaybetmem.
Etkisiz.
Aa!
Siktir git. Siktir git artık ya.
Ali üç kill. <laughs>
Temizlendi.
Oğlum Ali'ye bak, Ali üç sıfır gidiyor.
Ali dört kill.
Ananı sikeyim.
dört sıfır.
Oğlum Ali'ye aldırtıyorlar Ali'ye çünkü. Dediğim taktiği yapıyorlar beyler.
Kemal yarrağı yedin Kemal.
Ben bana bir şey olmaz ki.
Kemal yarrak kökten yedin kanka bu arada.
Kemal yarrağı yedin.
Bana hiçbir şey olmaz.
Buraya.
Oğlum Ali beş kill Kemal.
Üçü tamam.
Wow!
Dördü tamam.
Helal.
Temizlendi.
<laughs> dört vuruyorum, beş vuruyorum.
Neredeler? Neredeler?
<laughs> Oğlum çok iyiyim ya.
İşi bitti.
beş.
beş beş.
Ben vurdum, bir tane daha vurdum. dokuz dokuz dokuz. Güzel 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 güzel.
Sen artık atmıyorsun. Sen rahat ol. Ya Ali ya da Tolga atacak.
Etkisiz.
Portal nerede? Portal nerede? Portalı söyleyin.
Tolga atıyor ya. Tolga atıyor. Tolga atıyor.
Acıdı mı?
Tolga bir vurmuş amına koyayım.
O, o da bıçakla milletin arkasından koşuyor.
<laughs>
<laughs>
Yazık.
on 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 tamam. Ben kurtardım baba.
Vuruyorum vuruyorum durmuyorum. <laughs>
Neredeler amına koyayım lan?
Üç.
Ay sikeyim ya. Oy!
Tamam.
İki de oradan aldık. iki de oradan aldık. beş var, beş var, beş var, beş var. Ver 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 ver. Buz pateni ver, buz pateni ver. Şi- Bir kişiyi aldım. Ali'yi aldım orada da. Burada ses var.
Bitti bitti bitti.
Bir kişi daha, bir kişi daha alın, bitiriyoruz.
Tolga ya, Tolga Tolga.
Hesaplasınlar bakalım. Bitti. on üç. Let's go.
Ali
Kim alıyor baba? Kim alıyor? Bakalım, dur bakalım, hesaplasınlar, bir modlar yazmıştır. Çekin herkesi buraya, çekin. Şimdi Ali mi Tolga mı? Ali mi Tolga mı? Ali mi Tolga mı?
Ben hesapladım ya Tolga.
Yok Ali.
Tolga bayağı kötü vurdu ilk üç oyunda.
Bir bir yazın bakalım, bir yazın, hesabı yapın.
iki, on üç, on üç, on, on üç, on beş galiba yanlış yapmadıysam. Şeyi bir daha atalım.
Benimki mi on üç lan?
Kim o?
Evet sen on üçsün. Tolga abi kesiyor.
Yalan yalan o. O senindir o, benim değil.
<laughs> Tolga, Tolga.
Tolga, kamer Tolga aç kamerayı.
Kameraya al. Dikkat et yalnız, kesici meşi şey böyle bir şey varsa, tırr varsa.
Dur. Baba şey tıraş makinesiyle yapacağım.
He aynen öyle, tıraş makinesiyle yap, sıkıntı olmasın.
Tıraş makinesiyle yapacağım. Evet. Dur geliyorum.
<laughs> Ali var ya büyük beyinle yırttı amına koyayım. Bu oyuncu orada okeyledi yani.
Harbi amına koyayım.
Ali on beş, Tolga on üç.
Arkadaşlar.
Bir de de şey dedi.
Oy birinci birinci ben miyim lan? Aa, Cyber'mış, kırk dokuz diyor amına koyayım. Cyber'mış oğlum.
Arkadaşlar yıl iki bin yirmi, beyin büyüktür bilek.
Ya sen biz kabul ettik diye oğlum, yoksa sen her türlü keserdin. Biz sana acıdık.
Tamam da, tamam da mantıklı bir dakika.
Şey diyor,
Mantıklı gelmese kabul etmezdin, öyle düşün.
Yok yok.
Diyor. Oğlum B O üçe ikna etsenize lan diyor.
Yok oğlum yok, ondan değil. Ben ben orada ne attım? Baktım sen harbiden bir boş hani şansın, ben dedim ki kesin yine Ali çıkacak yani. Hadi iki şeyle kurtardın yani orada.
Şimdi normal oyun mu?
Şimdi normal oyun, normal oyunda diğer takım önüne perçem atıyor boya.
Oydi. Bu sıkıntı.
Bu boy üç.
Karalım mı?
Boy üç bu.
Takımları karmayalım mı?
Oğlum buradan devam edelim amına koyayım böyle başlamış.
Böyle devam, böyle devam.
Dur bir dakika, bir Tolga atsın da sonra.
<laughs> Ali attı arkadaşlar çiziyi bu arada.
Bizim hayatımız sikilir böyle olursa kanka.
Bir şey diyeyim, her türlü kaybederiz ki. Takıma bak amına koyayım.
Biz direkt perçemi atalım kanka. Takım maçı başlamadan perçem atmaya gidelim biz.
Dur dur. Niye oğlum, belli de olmaz.
Baba ben ne kazandım?
Kendiniz iddialı girdiniz. Kendiniz iddialı girdiniz yani olaya.
sen, Sen Cyber ömründeki en güzel şeyi kazandın oğlum. Sen sevgilini Berfin'i kazandın Cyber.
Oğlum yapmayın yapmayın adama ya. Bak yine çekti, aşağı mı çekiyor?
Çıktı lan, çıktı gitti.
Ne bileyim çıktı direkt, anlamadım.
Ya gel buraya Cyber.
Cyber gel lan, tamam. Yok yok arkadaşlar, Berfin diye yok,
tamam, yok yok Berfin yok, hadi Cyber gel, Berfin yok hadi gel. <laughs> bir, bir daha Berfin demeyeceğiz, gel hadi gel.
Gel gel tamam gel hadi.
Tolga.
Berfin değil.
Ya Tolga şimdi amına koyayım numara yapmasın ha bak.
Lan sanki varmış ben is istemiyormuşum gibi. Yok Allah çarpsın yok ya.
Tolga.
Tamam lan Cyber, tamam Cyber yok yok. Tamam yok.
Berfin gitti, Tamam, tamam gitti Berfin tamam.
Berfin hatta, Berfin hatta.
Berfin hatta.
Ya baba bak. Başka biri var ama.
Ya.
Geldim. Baba,
Heh, ver ekranı, ver ekranı Tolga. Dur açacağım ekranı.
ne, Ne kadarını, ne kadarını keseceğiz?
Ya ke, kes, hayır hayır kökten, <laughs> kökten değil.
Ne kadarını?
Tamamını.
Tolga Çizik atıyorsun ya, çaprazdan çizik atıyorsun, anladın mı?
Tamamını.
Baba buna aynaya bakmam lazım ya. Dur,
Ay kameraya bak. Kameraya bak, biz görelim.
hayır, Hayır.
Biz görelim kaşını.
ya adamı
Lan oğlum,
Bak benim kamerama bak, şöyle yapıyorsun bak.
Telefon.
Şöyle yapıyorsun bak. Benim kameraya bak. Atıyorum bu şey. Önceden ben attım ya biliyorum. Zzz diye buraya dokundurdun ya. Bir tane çizik atıyorsun bırakıyorsun. Çok gitme bak.
Ha, o kadar mı lan?
Aynen.
İki tane la, iki tane. İki tane.
şöyle koyuyorum bir tane şöyle.
İçinde bir tane.
Ben
Benim için de bir tane.
Abi benim için de bir tane.
Hayır hayır tamam ya.
Best of three attık ya, üç tane olması lazım ama sen
Tolga, sen, bizim için o sağ kaşı komple kessene.
Tamam dur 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 dur. Hadi.
Nikahı.
Ya hayır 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 oğlum yaptırmayın öyle.
Kemal bir şey diyeceğim bak.
Ta
Yapacağım tamam mı?
Tamam.
Çete sen kendi elinle benim kanalımdan şey yapacaksın tamam mı?
Tamam. Tamam söz. Bu meze bu mezeye atılır bu meze.
Baba, Aman aman, her, Her şeye tamam dedik siz de buna deyin.
Sol sol kaşı yap ama.
Bir de bir şey.
E, adam vursaydın o zaman.
Oğlum. Ne?
Oğlum at at.
Adam verseydin o zaman ne?
Orada değil lan, orada değil lan, orada değil.
Yo, doğru atıyor.
Yanlış yer.
Bir de hayır hayır olmaz öyle. Olmaz öyle bak şöyle çalıştır tut orada dırr yapsın bir tane çizik at aşağı doğru.
Adam attı amına koyayım, attı.
Yok biraz oraya şey
Aha oğlum attım attım.
Ya, Olmaz.
yapman lazım. Deşmen lazım orayı.
Amına koyayım.
Olmaz.
Oğlum niye kaldırttınız elimden? Başka yere atarsam kazara şimdi.
Hayır hayır aynı yerde tut.
Ya.
Aynı yerde tut orada çalıştır.
Sonra
Tamam oğlum onu yapacağım zaten.
Tamam.
Niye durduruyorsun?
Tamam tamam dur tamam. Durdurmayın oğlum ya.
Baba Allah'tan oyunun bozulmuş amına koyayım ya.
Dur heyecan yaptım.
Abi, abi yanlış yer.
<laughs> Tamam tuttuk susun susun.
Tamam ora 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 ora.
Susun susun tamam.
Sıvazla abi sıvazla sıvazla. Abi sıvazlaman lazım.
Atmadın.
Oğlum şöyle Tolga şöyle yapacağım bak. Tuttun ya orada.
Testere var mı evde?
Değil mi oğlum?
Şöyle bak şöyle cız aynen.
Kanka bu çok kesiyor da korkuyorum.
Şunun o tarafını alsana.
Lan
Acaba orayı yaksak
Hayır,
yok,
mı?
Tolga bir şey olmaz. Tolga bir şey olmaz.
O çizik olmadı.
Biraz he he oradan aşağı doğru çek aşağı.
Heh, Al biraz daha aşağı doğru çek.
Komple kaşı alsana sen. Çok kötü oldu. Komple kaşı al.
Bakayım bir sağa.
Oldu oğlum işte.
Oğlum sen kestin bayağı orayı kısalttın bayağı.
Ya-
Dur bir aynada bakayım şuna.
Tolga o çizik olmadı. Diğer tarafa.
Sen niye battaniyeyle yayına giriyorsun amına koyayım?
Abi ben aynen.
Oğlum Tolga öyle değil bak olayı dinle bir otur bir.
Gibi.
Otur bir olmadığını bak kendin anlayacaksın oldu diye. Şuraya koyuyorsun zaten etini metini kesmez bak şöyle yapıyorsun. Çıt. Anladın mı?
Oğlum, Çok derin olmuş.
Şöyle bir aşağı.
Bir aşağı yapıyorum bitiyor mu?
kesme.
Evet evet şöyle biraz aşağı yapıyorum ya milim böyle milim
Kesmiyor oğlum o kadar.
Artık Gözünü alacak yapma.
keser. Tamam he. Şu an...
Abi
Hayır şimdi yapıyorsun şimdi ya. Tamam şu an yapıyorsun. Tut orada. Şey, <laughs> tamam oldu.
Sıvazla lan, sıvazla, sıvazla.
He, oluyor oluyor. Şimdi çek.
Amına koydunuz kaçtım. Siktirin gidin.
Abi yakıştı faça. Bu saatten sonra faça da atmadı demeyiz abimize.
Baba buna bir aynada bakmak lazım ya.
Bir bakayım bir yanaştır bir kaşını yanaştır bir.
Oğlum çok büyük atmışız ya.
Sen taşı aldın direkt haberin olsun.
Ee, kaşı, kaşı aldık.
Bu olmadı
Bir yanaştırsana.
Siktir lan. Gavat.
Ama sokuşuk ne demek oğlum? Bir şey.
Amına koduran ya.
Bir, bir yanaş, yanaş bir yanaş kameraya.
Jiroksa desene bu Pancho bunun adı.
Yanaş bir.
La ne yapacağım
Oğlum sen orayı oradan sonrasını kısalttın bayağı sen çizik atmadın ki.
Ya oğlum işte daha iyisini yaptım size. Daha ne istiyorsunuz?
Tolga olmamış.
Abi evde jilet varsa jiletle bir deneyelim.
Tolga, Tolga olmamış. Diğer tarafa atacağım.
Oğlum bak, şu
O evet de biraz derin oldu kanka biraz şey oldu.
Hayır. Jiletle küçükleri de alırsın on numara gözüküyor.
Yarram bir saattir makineyi oradan kaldırtmadım. Normal değil mi derin olması?
Tolga olmamış diğer.
Hayır oğlum.
Diğer kaşa.
Hayır oğlum oğlum lan.
Abi o olmamış, kaşa yapsana.
Oğlum Dodo seni, seni götten sikerim ha. Amına soktuğumun en iyi.
Yok, yok, o olmamış. Diğer kaşa da bir tane yapsana.
Amına kodumun en iyi.
Adam sigara yaptı amına.
Baş başa bir sigara içecek mi abi?
Oğlum bir şey değil mi? Oyundan önce bir cesaret geliyor böyle bir şey de yapmaya geldim amına koyayım.
Hayır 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 hayır.
Neyse.
Kuzi kuzi yapma, hayır.
Baba bak bıyık da keseyim size. Bak.
Ya ya.
Bıyığın ortasını al, ortasını alıyor oğlum, ortasını alıyor ya.
öğrensin He he. Ortasını alacağım böyle. Sakal da keselim isterseniz.
Kes amına koyayım ben.
Esnafa döndü direkt.
Saçı da kes.
Kafamı yiyorsunuz. Sikerim la. Keser atarım her şeyi.
Tolga'nın bir kanalı. Helal olsun bu cesareti için. Tolga'nın kanalını bir spamlayın. Tolga'nın kanalı spamlansın.
Kendini sikerler. Tamam mı? Etimden korkanın. Bak bu ben bu makineyi.
Sana helal olsun lan.
aldım.
Sana helal olsun lan.
Saçta kesiyor. Eyvallah kardeşim. İleman göndereyim mi lan sana? Bir kasa.
Kanka yolda burada pahalı ya. Yolda burada pahalı.
Beyler.
on litre de.
Dur, olay soğumadan, eller soğumadan. Şimdi V S'ye geçiyoruz. V S'de saç boyatmalı cezalı. Bir perçem ben şöyle atıyordum ya öne.
Kanka, bana sıkıntı yok.
Kanka, bari
Platin on bir. Platin on bir.
Tolga o önünü önünü boyatacağım bak senin takımın.
Tolga, Tolga, Seni var ya Khontkar gibi yapacağız amına koyayım, sen bekle.
Kanka,
İstediğiniz renge. Bak rengi ya. rengi şey yapmıyorum. Renk istediğiniz renk, tamam mı? Sarı, yeşil, mavi, ne isterse herkes onu yapacak.
Bunda takım olsun. Bunda takım komple boyasın.
Tamam takım işte oğlum, takım boyuyor bunda.
Kanka ya.
Hayır, takım niye boyasın en sonuncu Ya.
Takım boyuyor.
Yenilen oğlum.
Takım boyuyor. Taşı, taşı kardeşim, taşı amına
Yok, bu bu takım oyunu. Yok yok, burada takım oyunu yapıyoruz beyler. Bir önceki tam bireyseldi. Burada takım oyunu. Siyah hariç.
Boyatacak şimdi.
Siyah hariç. Siyah ve kahverengi boya hariç diğer e, renkler boyanıyor, tamam mı? Siyah, kahverengi.
Boyadıklarını nasıl anlayacağız? Mesela boyadıklarını nasıl anlayacağız?
Oğlum boyalı olacak saçı nasıl anlayacaksın amına koyayım?
Bir isim var.